Stadın ismini Mustafa Kemal Atatürk koymayı istediğinizi en yakından bilen kişilerden biriyim. Şimdi birçok e, sorular soruluyor. Bu fikirden vazgeçildi mi diye. Ben e, izinlerle ilgili bir tıkanıklık olduğunu biliyorum. Eğer böyle bir izin tıkanıklığı aşılırsa buna da e, birlikte bir formül üretilebilir mi? Onu insanlar merak ediyor. Onu sormak istedim.
Zaten mabedimizin Şükrü Saracoğlu ismi devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Saracoğlu ailesiyle görüşmüştük bu konuda. Onlar sormanıza bile gerek yok demişlerdi. Dolayısıyla Chobani veya daha belki Ülker sponsoruyla o konu birbirinden ayrıdır. Biliyorsunuz çatımızda Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Üzülerek de şunu söylemek istiyorum. Birden fazla başvurumuz oldu. Henüz başvurumuza yanıt verilmedi ve biliyorsunuz kamuda iki ay bir konuya baş, cevap verilmezse bir daha başvuru yapman gerekiyor. Biz birkaç tane <laughs> başvurumuzu yaptık. Ama nezaketen bir cevap da alamadık.
Sayın Başkan, benim bir sorum olacaktı. C N B C Televizyonu Alara Akgün. Ee, siz mali açıdan başarıya da en az sportif başarı kadar önem veriyorsunuz. Son sermaye artırımı, yeni sponsorluk anlaşmaları ve Bankalar Birliği süreci dediğimizde peki sizce takvim nasıl işleyecektir? Fenerbahçe mali şampiyonluğunu sizce Eylül ayında ilan edecek midir?
Mali?
Şampiyonluğunu.
Mali şampiyonluktan çok mali bağımsızlık demek daha doğru olur. Biz ne şekilde göreve geldiğimizi sizler hatırlıyorsunuz. U E F A'nın raporlarında bu e, tespit sabit. Ama geldiğimiz yol, geldiğimiz nokta bağımsız, mali bağımsızlığı açıklamak için ramak kaldı. Bu da bazı taraftarlarımızı tatmin etmiyor. Yok o yaptı, bu yaptı. Biz ne şartlarda yaptığımızı, diğer kulüplerin ne şartlarda yaptığını biraz incelerlerse anlarlar. Biz doğru yoldayız. Ve inşallah Mali Genel Kurul geldiği zaman bizim için en önemli olan gelirlerimiz yüzde ellisinin serbest bırakılması konusu. Yani bağımsızlık, gelirlerimiz yüzde ellisi bağımsız değil şu an. O şekilde de çok ciddi faizler ödedik. yüz otuz üç milyon euroya yakın faiz ödedik. Biz doğru yoldayız ve bu gibi anlaşmalar bizim açımızdan çok çok değerli. Çünkü ne dedi Sayın Hamdi Bey? Bugün burada yaptığımız anlaşma belki yarın daha global firmalara Fenerbahçe'nin ve Türk futbolunun kapısını açacak demektir. Onun için herkesin içi rahat olsun. Biz doğru yoldayız ve yaptığımız planlama çerçevesinde de inşallah Mali Genel Kurul'da bunlara açıklamamız olacak.
Teşekkürler.